9. video dersimizden merhabalar dostlar. Evet, şimdi Türkçeden İngilizceye çeviriyle ilgili analizlerimizi buyurun birlikte yapalım. Sonrasında sizler kitabınızda sadece Türkçe cümleleri, burada aynı cümleleri aklınızdan İngilizceye çevirmeye çalışacaksınız. Evet, hadi buyurun hemen ilk cümlemize bakalım. Diyor ki dinle. Bu ortaya bu anlamda karşıdakine bir emir olduğu için aynı Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de fiilin yalın haliyle gelen bir şey. Bu yönüyle listen diyoruz. Biri kapıyı çalıyor diyor. Çalan kim? Biri. Someone. Peki ne yapıyor? Çalıyor. Is knocking. Şu anda çaldığı için is knocking diyoruz. Birisi çalıyor. Peki neyi çalıyor? The door. Kapıyı çalıyor. Evet. İkinci cümlemize baktığımızda şu an konuşamam. Akşam yemeği yiyorum. Evet. Şu an konuşamayan kim? Ben. I. Konuşamam diyor. Bilmek kullanacağız yani. Bu yönüyle bir de olumsuz bir şekilde kullanacağız. I can't talk. Konuşamam. Ne zaman? Right now. Tam şu an itibariyle konuşamam diyor. Peki akşam yemeği yiyorum. Yiyen kim? I. Ben. Ben ne yapıyorum? Am eating. Yemek yiyorum. Peki hangi yemeği yiyorum? Dinner. Akşam yemeğini yiyorum. Bugün güzel bir gün. Güneş parlıyor. Evet. Güzel gün. Bugün güzel bir günde gördüğünüz üzere bir boş özne var. O boş özneyi İngilizce'de it is'le biz ifade ediyoruz. Yani bugün güzel bir gün. It is a beautiful day. Peki burada today is a beautiful day diyemez miydik? Diyebilirdik arkadaşlar. Yani boş özneden burada kastetmiş olduğum şey it'li olarak çevirdiğimiz yer. Today diyebilir miydik? Evet. Fakat today is a beautiful day ifadesinde böyle iki tane day olduğu için genelde tercih edilecek çeviri bu tarzda olacaktır. It is a beautiful day. Bugün güzel bir gün. Güneş parlıyor. Parlayan ne? Güneş. The sun. Evet, güneş ne yapıyor? Parlıyor. Is shining. Sally büyük babasına bir mektup yazıyor. Amcasına yazmıyor. Evet, Sally büyük babasına bir mektup yazıyor dedik bakın. Yazan kim? Sally. Peki ne yapıyor? Is writing, yazıyor. Ne yazıyor? A letter, bir mektup yazıyor. Kime yazıyor? To her grandfather. Evet, büyük babasına. Peki amcasına yazmıyor. Yazmayan kim? O. She. Ne yapıyor? Yazmıyor. Isn't writing. Kime yazmıyor? Amcasına. To her uncle. Evet. Bugünlerde kızın ayakkabılarını bağlamayı öğreniyor mu? Bakın, bugünlerde kızın ayakkabılarını bağlamayı öğreniyor mu? Bir soru cümlesi mi? Evet. O yüzden yardımcı fiilimizle başlayacağız. Is'le başladık. Öğreniyor olan kim? Kızın. Your daughter. Peki ne yapıyor your daughter? Learning.
Öğreniyor. Neyi öğreniyor? Bağlamayı. To tie. Peki neyi bağlamayı? Her shoes. Ayakkabılarını bağlamayı. Ne zaman? Bugünlerde. Nowadays. Evet. Soru cümlesi olduğu için is'i başa getirmiş olduk. Öğrenciler gruplar halinde çalışıyorlar. Çalışan kim? Öğrenciler, students. Peki ne yapıyorlar? Are studying, çalışıyorlar. Nasıl çalışıyorlar? In groups, gruplar halinde çalışıyorlar. Haziran'da Barcelona'ya taşınıyorum. Taşınan kim? Ben, I. Peki ben ne yapıyorum? Taşınıyorum. I am moving. Nereye taşınıyorum? Barcelona'ya. To Barcelona dedik. Peki ne zaman? Haziran'da. In June zaman dilimini de en sonda vermiş olduk. O şu an kimin ceketini giyiyor? Evet, bir soru cümlesi mi? Evet. Peki soru ifadesi ne burada? Kimin? O zaman onunla başlayacağım. Whose. Kimin neyi? Ceketi. Whose jacket? Evet. Ardından is'i getireceğim ve ondan sonra artık cümlede subject kısmına geldim. Whose jacket is he? Ne yapıyor? Giyiyor. Wearing. Ne zaman? Hangi zamanda? Şu an. <clears throat> At the moment diyoruz. Babam garajda arabayı tamir ediyor. Babam garajda arabayı tamir ediyor. Şimdi birincisi babam garajda diyeceğiz. Tamam mı? Babam garajda derken bunu subject'ine my father. Peki bu cümlede bir fiil var mı? Yok. O zaman fiilsiz bir cümle yapacağız. My father'a uygun olan ifadeyi getirdik. Is. Nerede? Garajda. At the garage dedik. Peki ne yapıyor o? Arabayı tamir ediyor. Tamir eden kim? O. He. Ne yapıyor? Is repairing. Tamir ediyor. Neyi? The car. Arabayı. Bu yaz tatil için Meksika'ya gitmiyoruz. Meksika'ya gitmeyen kim? We, biz. Ne yapmıyoruz biz? Gitmiyoruz. Aren't going. Nereye gitmiyoruz? Meksika'ya. To Mexico. Peki ne zaman gitmiyoruz? For vacation this summer. Evet, bu yaz tatil için gitmiyoruz dedik. Evet değerli dostlar, böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Şimdi siz kitabınızdan aynı cümlelere bakarak aklınızdan çevirmeye çalışıyorsunuz. Takıldığınız yerlerde cevap anahtarına veya bu videoya bir göz atabilirsiniz değerli dostlar. Bu alıştırmayı mutlaka ve mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.